Türkiye. Türkiye dağlarını duman almış. Üzümler memleketi. Tütünler memleketi. Türkiye. Türkiye çok gülmüş. Çok ağlamış. Sabırlı, bağrı yanık insanlar memleketi. Bulut gibi köpürmüş topraktan bereketi. Pehlivan dağlarında şafaklar büyümüş. Ya o nehirler delirip gür gür gelirler. Bir şarkı gibi dağdan denize yürümüş. Sen Türkiye'sin. Ekmeğim, tuzum Türkiye. Omzumda mavzer, koynumda çevresin ve kıl heybemde taze lor peyniri. Vatan güneş gibi bakır taş kömürü ve rüzgara vermiş saçlarını nefti ormanlar ve köylere karşı sarışın harmanlar. Ferik elması, kavun, karpuz, dut ve kayısı. Fındık da sende, ceviz de sende, badem de sende. Alnımın teri, gözlerimin nuru, Türkiye. Sen Türkiye'sin. Evim barkım, köyüm obam Türkiye. O senin çifte çarşlı harp görmüş şehirlerin. Sahilde Mersin, yayla türküsü Konya. Adana'nın yolları taştan. Yola çıkıp Maraş'tan, ezanla birlikte vardık bir akşam Urfa'ya. Bursa'nın ya Bursa'nın ufak efek tuşları, taşları. Uçan yıldızı dondurur Ardahan'ın kışları. Erzincan'da bir kuş var. Kandı gümüş pul pul ve göğe kılıç gibi çekmiş minarelerini. Şehirler padişahı canım İstanbul. Türkiye, Türkiye, aylı yıldızlı Türkiye. Sen Mehmet'sin, omuzların Anadolu yaylası. Aladağlar, Toroslar, dev gibi gövden. Sen şehit oğlu, şehit babası. Sana selam olsun dünyadan, hürriyetten.